Annem eti bayağı bir azalttı da o yüzden bugün ağırlıklı olarak sebze yiyoruz.
Ben sebze de severim.
Ben bir pilava bakayım.
Siz kebap sevmiyorsunuz anlaşılan.
Pek sevmem. Ama Müjgan çok ısrar ediyor, bir dene diyor.
Bence denemelisiniz. Bizim kebaplarımız nefistir.
Bu Adana'da bağımlılık yapan bir şey mi var?
Nasıl? Anlamadım.
Müjgan şehir kulübümüz çok güzeldir diyor. Siz şimdi kebabımız çok güzel diyorsunuz. İkiniz de İstanbullusunuz. Nedir bu Adana'yı bu kadar sahiplenmek?
Aslında Adana bizi sahiplendi Sevil Hanım. Tabii Müjgan adına konuşamam ama... burası bana yuva oldu. Ben kendimi burada buldum. Aşkımı, manevi babamı. Mektuptan haberiniz var sanırım. Müjgan'ın babasına yazılan mektuptan. Siz sormadan ben hepsini söyleyeyim. Mektupta yazılanların hepsi doğru. Zamanında sevdiğim kıza tasallut etmeye çalışan bir adamı öldürdüğüm için hapse yattım. Eskiden oto tamircisiydim. Tahsilim yok. Lise 2'den terkim. Okulu bıraktım. Mecburiyetten.
Bugün hayatımın en güzel günü olabilir.
Çok sevindim. İyice kupalara.
Hayır, kupayla alakası yok. Seninle alakası var. Seni ilk gördüğüm günden beri beni seveceğine dair ilk defa bu kadar ümitlendim. Beni seveceğine dair.
Kazadan sonra o ilaç kokulu odada kendimi o kadar yalnız hissettim ki. Hiç kimsem yok gibi hissettim. Koca dünyada yapayalnızım. Bir oğlum var. Bana da bir şey olursa ona kim bakacak diye düşün. Sonra sen geldin. Elimi tuttun. Dedim Demir var. Yalnız değilim ben. Bana bir şey olursa gözüm arkada kalmaz. O Adnan için canını verecek kadar iyi bir baba dedim. Ben seni seviyorum Demir.
Bunu söyledin ya bana yeter Züleyha.
Bana yeter.
Koza elle toplanıyor. Fabrikaya geliyor. İşlendikten sonra hidrolik preslerde balyalanıyor. Sonra da satışa gidiyor. Biz babamla bunda kalmayıp iplik üretmeye başlayalım dedik. Sonra kısmet olursa kumaşa geçeceğiz.
Alaaddin Yıldızoğlu'yla ortak bir iplik fabrikası kuracak Yılmazlar.
Tekstil Kralı Alaaddin Bey mi?
Siz tanıyor musunuz?
Ben şahsen değil. Ortak tanıdıklarımız var. Çok güzel. İşinize oldukça hakimsiniz.
Teşekkür ederim. Burada öğrendim. Daha doğrusu hayat pek çok şeyi bana burada öğretti. Neyse artık müsaadenizle ben kalkayım.
Otursaydın biraz da.
Yok yok kalkayım. Sen zaten erken kalkacaksın. Sevil Hanım da yol yorgunu. Ben çok memnun oldum tanıştığıma.
Ben de.
Ben mutfaktayken çok sıkıştırdım seni.
Canım okudu.
Ya bir dalga geçme.
Yani bilmiyorum, bir şey demedi. Sence sevdin beni.
Önemli mi?
Senin için önemli değil.
Benim için sadece sen önemlisin.
Benim için de sen. Hadi iyi geceler.
Evet.
Ne evet?
Anne çatlatmasana, bir şey söyle. Beğendin mi? Nasıl buldun?
Çok beğendim.
Vallahi mı?
Çok dürüst biri. Hiçbir şeyi saklamadan bir bir anlattı. Çok da yakışıklı.
Yakışıklı değil mi?
Ben oturup kalkmasını biliyor. Düzgün konuşuyor. İstanbul terbiyesi aldığı belli. Ama sana uygun mu?
Neden? Lise 2'den terk diye mi?
Müjgan, bu durumun mesele olmayacağını zannediyorsun. Ama yanılıyorsun. Olur. Her zaman olmuştur. Ayrıca sadece tahsil meselesi de değil. Çiftler aynı kültürden olmadığı zaman...
Anne bir an ümitlenmiştim biliyor musun? İlk defa. Bu defa beni mesut edecek bir şey söyleyeceksin sanmıştım ama... Hala her zamanki hiç kimseleri beğenmeyen Sevil Hanım'sın.
Müjgan, ben senin iyiliğin için...
Müjgan, ben senin mesut olmanı istiyorum. Yanlış bir adım atıp bedbaht olmanı istemiyorum.
Sen çok doğru bir adım attın değil mi anne? Babam da sen de üniversite mezunuydunuz. İkiniz de varlıklı ailelerden geliyordunuz. Peki neden mesut olamadınız anne? Niye abimi de beni de küçücük yaşlardan itibaren yatılı okullara gönderdiniz? Halbuki kağıt üstünde ne kadar güzel bir evliliğiniz vardı değil mi? Ben Yılmaz'a aşık oldum anne. Onu her düşündüğümde benim şuramda kuşlar uçuyor. Biliyor musun? Evet, tahsili yok, diploması yok, hiçbir şeysi yok. Ama o kadar güzel bir kalbi var ki. Yılmaz benim bu hayatta tanıdığım en güzel insan.
Benim onayımı mı istiyorsun?
Annemsin. Onayını istemez miyim?
Madem Yılmaz'ı bu kadar çok seviyorsun, onunla mutlu olacağına inanıyorsun, bana diyecek bir şey kalmıyor.
Gerçekten.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.